Kiminin toprakları kuraklığa yenik düştü. Kiminin ise yaşam alanları sel ve taşkınlarla su altında kaldı. Çoğu gıda yetersizliği nedeniyle sağlığını yitirdi. Mülteci kamplarında artık iklim kaynaklı sorunlar nedeniyle evlerini terk edenlerin sayısı artıyor. Üstelik gelecek yıllar için de tablo karanlık.
İklim değişikliğinin en fazla etkilediği bölge Afrika. Kıtada son yıllardaki sıcaklık artışları küresel ortalamanın iki katına çıktı. Şu anda bizim de bulunduğumuz Sudan'ın da yer aldığı Doğu Afrika bölgesinde otuz milyondan fazla insan için temiz suya erişim ve gıda güvenliği ciddi bir sorun.
Küresel iklim değişikliği insanlığın ortak geleceği için en büyük tehditlerden. iki bin yirmi yılında doksan dört farklı ülkeden yirmi beş milyon kişi iklim değişikliği nedeniyle göç etti. Bu göçlerin temelinde yaşamı derinden etkileyen ani hava değişimleri var. Şiddetli kuraklık, tarımsal verimin düşmesi, içilebilir suyun azalması ve deniz seviyesinin yükselmesiyle yaşam alanları yok oluyor.
في السودان، ولن نشاهد هذا الفيضان من قبل، يعني لا في القرى ولا في النيل.
Sudan'da büyük bir sel felaketi yaşadık. Bugüne kadar geçmişte ne köylerde ne de şehirlerde böyle bir felaket yaşamıştık.
يعني فالنيل أتى وجرف كثيرا من القرى، وتضرروا كثير من السودانيين وكثير من القرى وكذلك المدن.
Nil Nehri'nin bir bölümünde kırılma oldu ve sular oradan geldi. Çok sayıda Sudanlı bundan olumsuz etkilendi ve zarar gördü.
Yaşam alanları yıkıma uğrayanlar yeni bir hayat kurmaya çalışıyor. İklim değişikliği bölgesel krizleri de tetikliyor.
Doğa normal olarak bozuluyor ve insanlar aç kaldıkları için yer değiştirmek zorunda kalıyorlar. Çözüm o faktörleri ortadan kaldırmaya yönelik olmalı. Siyasi istikrarı etkiliyor, ekonomiyi etkiliyor. Hepsi zincirleme.
İklim değişikliği nedeniyle göç edenlerin ülkeler tarafından mülteci olarak kabul edilmemesi ise tartışmalı bir konu.
Birçok uzman diyor ki iklimsel sebeplerle, küresel ısınma veya diğer sebeplerle zorla yerinden edilme var. Burada da zorla yerinden edilme unsuru var. Bu insanları da e, mülteci olarak kabul etmemiz lazım. Buna karşı söylenen de şu, e, siyasi iltica, yani mülteci hukukunun e, kapsadığı insanlar daha özel bir sebeple ayrılıyorlar. Nedir bu? Zulüm, e, baskı veya savaş. E, bunu diğerleriyle birleştirdiğimiz zaman e, sığınma olayı anlamını yitirecek diyen bir tez var.
İklim değişikliği yüzünden yeni göç dalgaları da bekleniyor. Dünya Bankası tahminlerine göre iki bin elliye kadar yüz kırk milyon kişi yaşadığı toprakları terk etmek zorunda kalacak. En büyük göçü ise Sahra Altı Afrika, Güney Asya ve Latin Amerika verecek.